Evet, bakıyoruz şimdi burada neler var başka kızım, gel. Gel anneciğim, gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel kızım, gel gel gel. Aa, burada ne var böyle? Buraya tırmanabiliyorsun kızım, biliyor musun? Buraya tırmanabilirsin kızım. <laughs> Oraya tırmanabilirsin. Bak böyle tırmanabilirsin kızım. Böyle böyle tır- tırmanabilirsin. Tırmanabilirsin kızım. Gel bakalım başka neler var. Koş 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 koş, gel kızım. Gel annem, gel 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 gel. Aa, burada ne var acaba? Buraya binmedik biz. Bindik mi? Biz buraya binmedik. Binelim mi? Gel buraya çıkıyoruz. Yukarı çıkıyoruz kızım. Gel yukarı çıkıyoruz annem. Simay gel kızım, bak çıkıyorum ben. Aman Allah'ım, bunlar ne kadar da yüksek böyle. Aman Allah'ım, bunlar çok yüksek. Nasıl çıkacak benim kızım böyle? Çok yüksek kızım. Ay. Nasıl çıkıyorsun böyle kızım? Çok yüksek. Aa, kay kızım. Beraber kayalım mı? Oy. <laughs> Gel kızım, şuradan bir daha çıkalım. Gel bebeğim. Çık kızım. Gel kızım, beni takip et kızım, gel. Gel anneciğim, gel. Evet gel kızım. Koş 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 koş. Gel gel gel.